Pankart TV ekranlarından merhabalar. Samsunspor'umuz bildiğiniz gibi 2025-2026 sezonuna çok güzel bir başlangıç yaptı. Oynadığımız iki karşılaşmayı da kazandık. Bu video kapsamında sizlere hem Gençlerbirliği hem Kocaelispor maçlarının istatistiksel verilerini paylaşmaya çalışacağım. Ardından da Panathinaikos maçında bizi bekleyen tehlikenin ne olduğunu aktarmaya çalışacağım. Tabi bildiğiniz gibi bu sezona güzel bir fikstür avantajıyla başladık. Ne demek istiyorum? İlk 10 maçımız diğer kalan maçlara göre nispeten daha kolay. Bu bizim için çok önemli çünkü bu 10 maçı oynayacağımız zamanda Avrupa'daki maçlarımızı da oynayacağız. Sakatlıklar, cezalar, çeşitli kadromuzun yoğunlaşacağı dönemde nispeten daha kolay maçları yapacak olmamız bizim için önemli bir avantaj. Tabii Thomas Reis bildiğiniz gibi çok akıllı ve gerçekçi bir teknik direktör. Bu ilk 10 maçın önemini o da çok iyi biliyor olacak ki geçen sene çok başarıyla işlettiği sistemini ve oyuncu grubunu hiç bozmadı. Geçen sene birbirini tanıyan, zaten bir arada oynama alışkanlığı olan oyuncularla sahaya çıktı. Sadece sol bekte biliyorsunuz Bola'nın ayrılığı sonrasında Logi Tomasson'u oynatmak durumunda kaldı. Onun dışında kalan 10 oyuncumuz da birbirini tanıyan, bilen oyuncular. Yani Thomas Reis elinde işleyen bir formülü var. Bu formüle hiç dokunmadı. Yeni transferleri direkt olarak bu formülün içine katarak bir karmaşıklık yaratmak istemedi. Sonuç aldığını bildiği sistemi iki maçta da işlettirdi. Tabii ne yapmaya çalışıyor? Tabii ki ilk 10 maçta biriktirebildiği kadar rezerv puan biriktirecek ve ilerleyen haftalara avantajlı bir şekilde girmeye çalışacaktır kendisi. Öncelikle Samsunspor Gençlerbirliği maçından başlayalım. Burada hepimizin ezbere bildiği Logi Tomasson dışında bütün oyuncuları zaten senelerdir bir arada görüyoruz. Alıştığımız kadroyla Gençlerbirliği karşılaşmasına başladık. Burada maçın genel istatistiklerine bakacak olursak toplu oynama yüzdemiz %62. Geçen sezon yaklaşık %50'lerdeydik ortalama olarak. Çok güzel bir yüzdeyle başladık bu sezona. Görünen o ki bu sezon geçmiş sezonlardan biraz daha fazla topla oynayacağız. Burası açık. Oyuncularımız tabii Avrupa kupalarına kaldığı için bir özgüven de kazandılar. Bu özgüvenle birlikte çok daha fazla topla oynamaya başladılar. Öne çıkan ilk yönümüzü bu şekilde tespit ettim.
Pas sayımıza bakacak olursak da 521 pas gerçekten çok yüksek bir sayı. Bu daha önce alışılagelmiş bir sayı değil. Özellikle bizim için hatırlarsınız Gisdol döneminde uzun top oynuyorduk. Olabildiğince pas yapmaktan kaçınıyorduk. Ama artık Reis döneminde bambaşka bir sistemle daha fazla pas yapan, set hücumu yapmaya çalışan zaman zaman bir takım olmaya çalıştığımızı görüyoruz. Buna karşı rakibimiz Gençlerbirliği sadece 314 pas yapabilmiş. Baskı anlarına bakacak olursak da şu aşağıdaki baskı grafiğine bakacak olursak da zaten Gençlerbirliği'nin maç boyunca hiçbir etki üretemediğini görüyoruz. Hafta içerisinde bazı yorumcular tabii şey demişti. Gençlerbirliği iyi takım, işte çok başarılı bulduk falan demişlerdi ama kesinlikle alakası yok. Hani çok fazla maçı izlediklerini de düşünmüyorum. Burada Gençlerbirliği kazandığı gol dışında herhangi bir etki üretemedi. Burada Samsunspor'umuz maçın başından sonuna kadar oyunu kontrol altında tutmayı bildi. Hücum istatistiklerine bakacak olursak da takımımız 19 kez rakip sahada topla buluştu. Buna karşılık Gençlerbirliği sadece 7 kez bizim sahamızda topla buluşabildi. Bu önemli bir istatistik. İkili mücadelelerde de yine birbirine yakın olsa da iki tarafta bir miktar üstünlüğümüz bulunuyor. Yine isabetli pas sayımıza baktığımızda 454 çok ciddi bir pas sayısı anlamına geliyor. Tabii bunu bir kısmını Rick Van Drongelen'le Satka set hücumuna başlatmak için biliyorsunuz sürekli birbirlerine pas atıyorlar. Bir kısmını bu oluşturuyor. Ama yine Ntcham'la özellikle ileriye doğru pas atma konusunda da kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Yine dönem dönem tabii uzun topları da kullandığımız görülüyor. 46 kere uzun top girişiminde bulunduk ve bunun 28 tanesi başarılı oldu. Yani Marius Muadilmaci başta olmak üzere uzun topları takımımızda tutabildik. Gençlerbirliği maçının oyuncu istatistiklerine bakacak olursak birkaç tane önemli konu ön plana çıkıyor. Carlo Holse özellikle 50 kere topla buluşmuş ve %86 isabetli pas yüzdesiyle oynamış. Bu çok güzel bir rakam. Tabii Carlo Holse biliyorsunuz Danimarka milli takımına da seçildi. Oldukça özgüveni yükseldi Holse'nin ve 50 kere bu maçta topla buluştu ve uzaktan attığı güzel bir golle de kesinlikle tesadüf olmayan, daha önce de buna çalıştığı güzel bir golle de galibiyeti bize getirdi. Holse'nin istatistiği çok ön plana çıktı. Tabii Olivier Ntcham da yine takımımızın ileriye oynamasını sağlayan yegane oyunculardan bir tanesi. Kendisi %96 pas isabetiyle yaklaşık 56 pasla ve 65 kez topla buluşmayla yine hücum anlamında gerçekten bizim önemli kozlarımızdan biri olduğunu gösterdi. İkili mücadelelere bakacak olursak da çok enteresan bir istatistik burada ön plana çıkıyor. Tabii bazı şeyleri izlerken insan fark edemiyor ama sayılarla gördüğünde daha anlamlı geliyor. Celil Yüksel 12 kere ikili mücadeleye girmiş ve bunun 8 tanesini kazanmış. Tabii hava topu mücadelesi yok burada. Bildiğiniz gibi hepsini yerde kazanıyor Celil Yüksel boyu nedeniyle de. Ama Celil Yüksel gerçekten orta sahada bizim top kazanmamızı sağlayan yegane oyuncuların başında oldu bu maçta. Thomas Reis de sanıyorum Bu sebeple kendisini ısrarla tercih ediyor. Ama tabii Celil Yüksel birazdan göreceğiz. Kocaelispor maçında bu başarısını kesinlikle gösteremedi. Oldukça etkisiz bir oyun ortaya koydu. Yine Carlo Holse de 10 kere mücadeleye girerek bunun 4'ünü kazanıyor. Ve gerçekten Carlo Holse Gençlerbirliği maçına çok çok iyi bir şekilde başladı. Hemen Kocaelispor maçına geçelim. Kocaelispor maçında da yine aynı 11 ile çıktık. Logi Tomasson yeni transferimiz, onun dışında geri kalan tüm oyuncular zaten birbirini tanıyan, bilen, bizim de ezbere saydığımız oyuncular. Maça genel olarak bakacak olursak yine %60 gibi yüksek bir toplu oynama yüzdesiyle maçı tamamladık. Bunda tabii rakibimizin 45 dakika 10 kişi olmasının da payı olduğunu biliyoruz. Ama yine de Samsunspor'umuzun geçen seneye göre daha fazla toplu oynamaya çalıştığı bu istatistiğimize yansımış. 373 pas girişimimiz olmuş. Buna karşılık 243 kere de Kocaelispor'un pas girişimi olmuş. Baskı metreye bakacak olursak şu açıkça karşımıza çıkıyor. Samsunspor bu sefer rakibine de fırsat vermiş. Kocaelispor bizim üzerimize yüklendi. Biraz sonra hangi metotla bizim üzerimize yüklendiğini sizlere anlatacağım. Ama Gençlerbirliği maçından farklı olarak Kocaelispor 10 kişi olmasına rağmen gerçekten özellikle ilk yarı ciddi anlamda üzerimize geldi. Tabii 10 kişi kaldıktan sonra Samsunspor oyunun kontrolünü ele aldı. Rakibine bulduğu gole kadar herhangi bir fırsat tanımadı. Golü bulduktan sonra bir miktar geri çekildik. Kocaelispor fırsatlar yakaladı ama bunun dışında herhangi bir ikinci yarıda fırsat rakibimize tanımadık. Hücum istatistiklerine bakacak olursak yine Kocaelispor 16 kere rakip sahada topla buluştu. Yani sahamızda topla buluştu. Biz de 27 kere rakip sahada topla buluştuk. Bu da yine yüksek bir rakam. Yani rakip sahada topla buluşmamızda bir problemimiz yok. Ama bu sefer rakip 10 kişi olmasına rağmen tam 16 kere Kocaelispor'a fırsat vermişiz. Burası kritik bir nokta. İkili mücadelelerde de bu sefer yine rakibin 10 kişi olmasına rağmen Celil Yüksel'in orta sahadaki etkisiz oyunu nedeniyle %54'lük bir ikili mücadele üstünlüğü Kocaelispor'a geçti. Bunu belirtmek gerekiyor. Yine isabetli pas sayımız 301, oldukça yüksek bir sayı. Kocaelispor ise 162 kere başarılı pas atabilmiş. Burada bir istatistiğin yine altını çizmek istiyorum. Uzun toplarda Kocaelispor'un forvet oyuncusu Petkovic oldukça önemli bir üstünlük kurdu ve Kocaelispor bulduğu etkinliğin tamamını neredeyse Petkovic üzerinden sağladı. Bu da bizim için yine birazdan bahsedeceğim korkutucu bir durum. Kocaelispor maçındaki oyuncu istatistiklerine bakalım. Yine Lubomir Satka ve Van Drongelen oldukça yüksek bir pas isabetiyle oynuyorlar. Bunlar bildiğiniz gibi birbirlerine sürekli pas atıyorlar ve set oyununa çıkmaya çalışıyorlar. Logi Tomasson burada ön plana çıkıyor. Logi Tomasson tam 61 kere topla buluştu maçta. %81 isabetli pas yüzdesiyle oynadı. Yine Olivier Ntcham da Gençlerbirliği maçı kadar olmasa da %81 pas isabeti ve 54 kez topla buluşmasıyla hücum anlamında bize destek olmaya çalıştı.
Asıl korktuğum, beni Panathinaikos maçı için endişelendiren kısma geldik. İkili mücadelelerde az önce bahsetmiş olduğum gibi rakibin forveti Bruno Petkovic 1.93 boyundaki forveti 27 ikili mücadelenin 16'sını kazanmış. Kocaelispor maçı gözümüzün önüne getirelim. Oynadığı uzun toplarda Bruno Petkovic'i sürekli topla buluşturdu. Bruno Petkovic bizim kısa boylu savunmamıza karşı çok ciddi bir etkinlik kazandı ve gerçekten biz Bruno Petkovic'i adeta durduramadık. Rick Van Drongelen'in de Satka'nın da 1.85-1.86 boyları var. Bu bir savunmacıya göre çok uzun bir boy sayılmıyor. Sağ tarafta Zeki Yavru yine 1.78 boyunda ve sol taraftaki Logi Tomasson yine 1.80'in üzerinde bir boyu var ama bizim kalecimiz Okan da yine hem boyu 1.87 oldukça kısa bir kaleciye göre hem de yan toplarda zaten çok fazla etkili olamadığı için bu bizim için çok büyük bir tehlike. Yani Panathinaikos'un oyuncularını şöyle bir araştırdım. Kocaelispor maçında yaşamış olduğumuz bu olumsuzluk nedeniyle. Panathinaikos'un kalecisi 1.90'ın üzerinde, iki stoperi 1.90'ın üzerinde, sol bekleri ve sağ bekleri de 1.86'nın üzerinde. Yine forvet oyuncuları da oldukça fizikli oyuncular. Şimdi bu oyuncular eğer bizim Panathinaikos maçında özellikle yan toplarda, korner gibi, serbest atış gibi yan toplarda eşleşme sıkıntısı yaşarsak bunlar bize çok ciddi problem yaşatırlar. Burada bir kere kesinlikle kafamız net olmalı. Yani kesinlikle Zeki'nin ya da Logi Tomasson'un yanlardan özellikle rakibin orta yapabileceği bölgelerde rakibini gereksiz yere düşürmemesi gerekiyor ve rakibe çok fazla da korner fırsatı vermememiz gerekiyor. Çünkü Celil özellikle oldukça kısa bir oyuncu. Holse, Emre bunlar oldukça kısa oyuncular. Birebir eşleşme noktasında Panathinaikos'a göre çok kısayız. Bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Altını çizmek istiyorum. Öne çıkan bir diğer konuysa Celil Yüksel'in ikili mücadelelerdeki etkisizliği. Burada 9 kere ikili mücadeleye girerek sadece 2 tanesini kazanabilmiş. Yani Gençlerbirliği maçındaki başarısını Celil burada ne yazık ki tekrar edemedi. Zaten teknik direktörümüz Rice de onu ilk yarının sonunda hem de sarı kartı olduğu için oyundan alarak Makambo'yu oyuna sürdü. Tabii bu maç iki maç özelinde dikkatimi çeken çok önemli iki oyuncumuz olduğunu düşünüyorum. Birincisi Rick Van Drongelen, diğeri de İzlandalı oyuncumuz Logi Tomasson. Rick Van Drongelen sanki 10 yıllık 20 yıllık Samsunlu gibi gerçekten gayet yürekten kalbiyle mücadele ediyor. Sıkıştığımız noktada çıkıyor, golünü atıyor. Geride eksik kaldığımız noktada bir müdahale ederek savunmada çok önemli bize katkılar sağlıyor. Van Drongelen'in altını çizmek istiyorum. Kendisiyle sözleşmeyi de uzattık. 2028 yılına kadar bizle mücadele edecek Rick. Ve bu maç özelinde özellikle dikkatimi çeken oyuncu Logi Tomasson. Gerçekten hem savunmada hem hücumda çok çok dinamizmiyle, kondisyonuyla çok ön plana çıktı. Ben Logi Tomasson'un geleceğinin parlak olduğunu inanıyorum. İzlandalı oyuncu biliyorsunuz sezon başında takımımıza katıldı. Vizyon dediğimiz oyun okuma kabiliyeti kendisinde çok yüksek. Boşlukları görüyor. Oyun içerisinde nerede bir boş alan var bunu tespit ediyor ve oraya doğru kendisi hızlı bir şekilde depar atıyor. O boşluğu kapatıyor ve takımını hücuma kaldırıyor. Rakip ceza sahasında çok kritik yerlerde de topla buluşuyor kendisi. Emre ile uyumu arttıkça çok önemli noktalara geleceğini düşünüyorum. Kendisi iyi ki bize gelmiş. Ben Logi Tomasson'dan çok çok ümitliyim, altını çizmek istiyorum. Tabii Panathinaikos maçı var önümüzde. Umarım az önce bahsetmiş olduğum sıkıntıyı da Thomas Reis zaten biliyordur ve buna önlem almaya çalışır. Zaten bir transfer de yaptık biliyorsunuz. Borevkovic 1.93'lük Hırvat stoper. İlk geldiği zaman birazcık kendisiyle ilgili eleştiriler oldu. Neden bu kadar uzun boylu ve hantal bir oyuncu alındı diye ama kesinlikle ben böyle düşünmüyorum. Avrupa'daki takımlar tamamen fizikli oyunculardan oluşuyor. Bizim takımımız kısa boylu bir takım. Borevkovic'in bu noktada bize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Umarım 28 Ağustos'ta oynayacağımız Panathinaikos maçında Samsun'da turu atlayan taraf biz oluruz diyorum ve videoyu izlemiş olduğunuz için de hepinize çok teşekkür ediyorum.